Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kilo verirken neler yiyorum, neler yemiyorum, nelere dikkat ediyorum. Onları anlatacağım biraz sizlere bugün. Yani kendim de elimden geldiğince bir şeyler katarak anlatacağım. <laughs> Başta söylüyorum, doğaçlama konuşma olacak. Yani o yüzden profesyonel bir konuşma beklemeyin benden. Şimdi arkadaşlar öncelikle kilo verme evresinde şu çok önemlidir. Tatlıdan kaçınmak. Yani şöyle söyleyeyim. Tatlıdan kaçınmaktan kastım şu. Tabii ki de çok canınız isteyince meyve yiyebilirsiniz ama normal tatlı çikolatadır, gofrettir. Onlardan kaçınmaya çalışmanız lazım. Çünkü onlar asıl şekeri yapan onlar. Normal çay şekeri bile değil. Onlar asıl şeker hastalığını ortaya çıkaran. Şekerdir, tansiyondur, her türlü vücuttaki kanser hücrelerini besleyen şey şeker. Bildiğiniz üzere ondan kaçınmanız gerekiyor. Derken ben de bunlara dikkat etmeye çalışıyorum bu aralar, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar yani kendinize çok diyet yapıyorum diye kasmamanız lazım. Çünkü ne zaman ki bir diyet anlayışına girsek, biraz sesimi yükselteyim. Diyet anlayışına girsek o zaman çok daha canımız sıkılıyor arkadaşlar. Çünkü bir şey zorlamış oluyoruz kendimizi. Zorla o şeyi yapmış oluyoruz. Yani bırakın da ölçülü ve kararında isteyerek yapalım. Değil mi ama? Yani sonuç itibariyle kilo verenler de Einstein değil. Onlar da aynı şeylere dikkat edip veriyorlar. Bir de motivasyon çok önemli arkadaşlar. Motivasyon olmadan olmaz. Örnek veriyorum, siz yapamayacağım, işte edemeyeceğim inanırsanız motivasyonunuz kalmaz ve çok daha zorlanırsınız bu aşamada arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. Arkadaşlar lafını çok kullandım. Kullanmayacağım artık. Ne diyordum en son? Tatlıdan değil mi? Tatlı insanı diyabet yapıyor, kanser hücrelerini besliyor dedik. Biraz sağlığa giriyorum ama sonuçta sağlıkçı falan değilim. Ne bir diyetisyenim. Sadece önerilerimi sunuyorum size, tavsiyelerimi veriyorum. Uyarsanız sizedir, uymazsanız da sizedir.
Neyse, en son neden bahsediyorduk? Tattan bahsettik, motivasyon dedik. Ve en önemli şeylerden biri de arkadaşlar sıra sıra hedef koymanız. Örnek veriyorum, 90 kilo bir bireysiniz. Hedefiniz 70 atıyorum. İlk hedefiniz 80 olmalı. Çünkü 70 olursa ilk hedefiniz, o hedefe ulaşana kadar çok zor olduğu için bayağı bir motivasyonunuz bozulur. Bir de madde madde saymamız gerekirse defter tutun. Yani şöyle bir şey olsun. Bilmiyorum. Evet. Defter tutarsanız çok daha kolay olur sizin için. Örnek veriyorum, bugün neler yiyeceğinizi yazın deftere sırasıyla. Tabii ki yararlı şeyler yazmaya dikkat edin. Yani işte öyle. İşte bugünkü beslenme programım şöyle, bugünkü beslenme programım böyle gibi. Şimdi sevgili insanlar şöyle söyleyeyim. Ben de bunlara dikkat etmekte bayağı bir zorlandım. Tatlıyı bırakırken zorlandım. Şöyle 21 gün detoksu yaptım ben. 21. günüm hatta bugün. Şöyle diyeyim. İlk 4 gün tatlı yemeden hiç dayanamazdım. 4 günden sonra alıştım. Hatta artık tatlıdan nefret ediyor gibi bir şeyim. Bu benim yararıma oldu. Bu nasıl oldu bilmiyorum ama oldu arkadaşlar. Ben tatlıyı çok seven biriydim. Yani çok seven biri olduğum için nasıl bırakacağımı bilemedim. 21 gün uyguladım. 21 günde vücut alıştı demek ki. Ama şu var, gerçekten de şaşırdım. Yani olacağını hiç ummazdım böyle bir şeyin olacağını. Ama isteyince oluyormuş. Arkadaşlar çatlaklarınız veya böyle işte sarkmalarınız olmaması için, çatlak için bir şey bilmiyorum ama sarkma olmaması için yürüyüş yapmanız önemli. Ben mesela yarın 6'da sabah yürüyüşe başlayacağım. Bundan öncesileri hep akşamları yaptım yürüyüşlerimi. 8.30-9 gibi işte yaz olduğu için sıcak oluyor. 8.30-9 gibi yürüyüşlerimi yaptım. Ama yarın sabah kısmetse 6'da başlıyorum yürüyüşe. Sağ ol aşkım. Annem kahve getirdi.
Bunu nasıl yapacağımı size anlatayım. Klişe bilirsiniz hep. Alarm kuracağım. Alarm kurup 6'da kalkıp yürüyüşümü yapacağım. Şimdi bu ilk başlarda bana zor geldi. Gelir. Çünkü hep derler, şunu derler. Değişim zordur. Gerçekten zordur. Sonuçta küllerinizden yeniden doğuyorsunuz. Ve bu biraz süreç aldığı için bu süreçte zorlanacağınız kesin ama sonuca değer bence, öyle söyleyeyim. Her böyle araştırdığım kişisel gelişim insanında, yani kişisel gelişimcilerde daha doğrusu, değişim zordur diyorlar. Yani tabii bir tık zorlar insanı başta ama sonradan alışırsın. İnsan istediği sürece yapamayacağı hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Bunu böylece bilin. Ben de bu videomu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Verdiğim tavsiyeleri beğendiyseniz kanalıma abone olup, yorum yapıp bildirim zilini açmayı unutmayın.